Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. kırk dokuzuncu T Y T Türkçe kampına geldik kırk ikinci güne. kırk ikinci günde inanılmaz bir soru tarzı var. Öncüllü soru gelsin bakalım neymiş ne değilmiş bir görelim. Haydi ders notları kitabımız açılsın. Evet, kırk ikinci gündeyiz. Öncüllü sorularda önce verilen öncüller okunur. Ya bize hani soruyor da <clears throat> numaralandırıyor ya, şöyle yapıyor, kalemimiz gelsin. Bir şeyler anlatıyor, bir şeyler anlatıyor. Yani bir metin var yukarıda, işte hangisi söylenebilir falan ya da hangileri falan. Böyle üç tane dört tane öncül veriyor falan. Bundan bahsediyoruz. Önce öncülleri almalısınız. Anahtar kelimeleri belirlemeli. Sonra soruya bakmalı, artık şıklara geçmelisiniz. Sizden ricam lütfen önce öncüllü sorularda öncül okunmalı. Haydi gelsin bakalım. Evet, geldi arkadaşlar sorumuz. Ne diyor bu parçada? Sitem, kaygı, özlem duygularından hangileri belirgindir diyor. E bir bakalım. Kendim bildim bileli insanlardan kaçtım, yalnızlığı seçtim. Sığındım yalnızlığa. Tamam, insanların değil kendi kafamın kalabalığında yaşadım. Zorunluluktan değil, bile isteye yaptım bunu. Düşlerde, okuduğum kitaplarda yaşamak hoşuma gidiyordu. Sözcüklerle cebelleşip duruyordum. Cümleler, metinler kuruyordum kendi kendime. Böyle yaşadım hep, kendimle. O kadar kendimle yaşadım ve bunu öyle bir yaşama biçimine dönüştürdüm ki hep uzak köşelere kaçtım. Kimse gelip yalnızlığımı bozmasın, düşlerime, sözcüklerime karışmasın diye. Ha, tamamdır, bir kaygısı var abi. Yalnız yaşamasından kaynaklı bir, ya, yalnız yaşamasının nedeni olarak ortada bir kaygı var ya. Konuşamadım, anlatamadım. Yalnız yaşamasının nedeni bir kaygı. <laughs> Şimdi konuştum, şimdi söyleyebildim. Ha, rahatladım vallahi. Ya bir kaygı duyuyor abi, bir endişesi var bu adamın yani, bu insanın neyse. Şunu yaparsam şöyle olur, hep şundan korktum, hep bundan korktum. Kaygıları var adamın. Metinde sitem yok abi, yani şu şöyle yaptı bana falan, sitem yok. Sadece kaygı var baştan sona. Devam ediyorum, bakalım özlemi yakalayabilecek miyiz? Yalnızlığıma zarar gelmesin diye pikniklere, kutlamalara, düğünlere, toplantılara, insan kalabalığının olduğu yerlere ad, adım atmadım diyor. Yine bir kaygı. Yani şöyle olmasın, yalnızlığıma zarar gelmesin. Hep kaygı, kaygı, kaygı. Doğru cevap kesinlikle ikinin olduğu Bursa olacak. Onu da şıklarda, daha doğrusu açıklamalarda görmek mümkün. Gelin isterseniz günün soru tarzlarına gidelim. Hemen şöyle onu bir görelim. Ha, merak, empati, çaresizlik. Merak, empati, çaresizlik hangileri belirgindir diyor. Hadi gelin beraber bir bakalım. Sizin gibi düşündüm ve hepinizi anladım. Ha, empati. Bunu aldım. Sizin gibi düşündüm, anladım diyor. Tamam, güzel. Gayet net bir empati. Devam ediyoruz. Koşar adım birbirinizden uzaklaşmak istiyorsunuz. Birbirinizden kaçıyorsunuz. Size durun demek istemiyorum. Hızınızı daha da artırabilir. Etrafı toz bulutu haline getirebilirsiniz. Anlamadığım bir şey var. Kimden kaçıyorsunuz? Merak. Bir alındı, iki alındı, üç var mı? Yok şıklarda. Bir iki doğru cevabım net. Geçtim. Bu. üç olsaydı okumak zorundaydım devamını. Şıklarda üç yok. Yani bir iki üç yok daha doğrusu. Bu parçada şaşkınlık, heyecan, korku duygularından hangileri belirgindir diyor. Hemen bakalım. Şaşkınlık, heyecan, korku. Sabahın erken saatleriydi. Sokaklar tertemiz ve terk edilmişti. İstasyona yürüyordum. Saat kulesiyle kendi saatimi karşılaştırınca düşündüğümden daha geç kaldığımı anladım. Acele etmem lazımdı. Bu keşfin şokuyla ha, bir şaşkınlık var. Eyvallah. Tamam.
Yolumu karıştırdım. Bu kasabada gideceğim yolu henüz çok iyi bilmiyordum. Şansıma bir polis memuru gördüm. Yanına gittim, nefes nefese yolu sordum. Gülümsedi ve benden gideceğin yolu mu öğrenmek istiyorsun dedi. Nefes nefese sormuş, şöyle olmuş, böyle olmuş. Baştan sona bir heyecan var. Korku olacak mı? Olmasın, şıklara bakıyorum. Evet, olmasın. bir iki üç yok çünkü şıklarda. Doğru cevap kesinlikle Denizli. Şıkları gördüm. Olmayan şıkka göre hareket ettim. Okumanın bir manası yoktu. Heyecan baştan sona var zaten. Şöyle oldu, böyle oldu, bir şaşkınlık da hissedilmiyor değil, değil mi baştan sona? Gidelim günün ikinci bambaşka bomba soru tarzına. Evet, soru tarzımız geldi. Bu parçaya göre Lee Isaac Jung'un filmi izleyiciyi diyor. Gelecek beklentileri, kişisel birikimler ve birliktelik ve geleneksellik diyor. Aman Allah'ım, ne diyor? Konularından hangileriyle buluşturur? Bu soru tarzı biraz daha zor çünkü diğer soru tarzı merak, şaşkınlık, korku falan diyorduk, hemen buluyorduk. Duyguları yakalamak daha kolay. Bir cümleden bile çıkarabiliyorsun duyguyu ama burada biraz daha işimiz zor gibi ama bir bakalım. Ama bir bakalım hocam neler olacak. Şimdi gelecek beklentileri, kişisel birikimler, birliktelik ve geleneksellik. Başlıyoruz. Lee vesaire vesaire yarı otobiyografik filmi Minare'yi izleyiciyi öznel deneyimlerin küçük penceresinden, he, öznel deneyim dediği an itibariyle kişisel birikimleri çıkarabilirsiniz. Öznel deneyim yani kişiye ait birikimler, deneyimler. Tamam. Küçük penceresinden sosyoekonomik ve politik tüm zorluklar karşısında toplumsal dayanışmanın ve köklerimizle bağ kurmanın. Bakın, toplumsal dayanışma ve köklerimizle bağ kurmak. Köklerimizle bağ kurmak geleneksellik, aman dikkat. Toplumsal dayanışmaysa birlikteliği ifade eder. Yani cevabımız kesinlikle iki üçtür. Neye bakacağınızı bilirseniz soruyu birkaç saniye içerisinde çözmeniz mümkün. Lütfen gözünüzde büyütmeyiniz. Bu kadar saniyelik net bir soru. Gelsin diğer sorumuz. Kelly Reichardt'ın filmi izleyicileri, fantastik ögeler, kapitalist sistem eleştirisi ve simgesel anlatım. Kapitalist, fantastik ve simgesel anahtar kelimelerini aldım, yürüyorum. Bakalım neler olacak. A B D'nin kuruluşunun mikro canlandırılması gibi öykünün ana imgesi olan inek de filmde kapitalizmin bir öncü modeli, ilkel bir versiyonu oluyor. Yani ben burada simgesel anlatımı yakalıyorum inekle, değil mi? Doğal olarak üçün olmadığı şıkları eledim. iki üç yani kapitalist sistemi eleştirmek ve sadece simgesel anlatım, bakalım hangisi var. Vesairenin batı ve beyaz hegemonya, e, hegemonyasının erkek sömürüsünden geldiğini yine bu inek aracılığıyla vererek onu kadın karakterleri benzer bir yerde konumlandırıyor. Filmlerindeki hayvanları sıklıkla aile merkezli kapitalist sistem, çocuk büyütme, emekli olma gibi konulara vurgu yapmak için kullanır. Tamam, kapitalist sistemi sistemle ilgili bir şeyden vurgu yapıyor, bahsediyor ama eleştirmiyor, eleştiri yok. Devam ettim vesaire vesaire unsurdur sadece tamamdır, süpersin, doğru cevap kesinlikle Ceyhan olacak. Simgesel bir anlatım var. İneği işte kadına benzetiyor, erkeğe benzetiyor falan fistan bir şeylere benzetip simgesel bir şekilde aktarıyor. Bu kadar. Vurgu bu. Herhangi bir eleştiri yok arkadaşlar. İçiniz rahat olsun, yüzünüz gülsün, gerisi gelir. Gönderilmemiş Mektuplar filmi izleyiciyi, özgünlük, filmler arasılık, basma kalıp özellikler Lerden hangileriyle buluşturur diyor. Hoppa, hemen bakalım. Gönderilmemiş mektupları Yeşilçam melodramlarına bağlayan pek çok özellik kod, klişe olarak tanımlanan bir metinler arasılık türüne aittir diyor. Metinler arasılık yani Bu film Yeşilçam'daki bazı melodramlara da benziyor. Bu bir anlamda filmler arasılığa gönderme yapar. Gayet net. Filmde klişe, tipleşmiş bir gösterge, aynı betimlemeler, aynı nitelikler, aynı izlek, aynı tema. İzlek tema demek arkadaşlar iki bin yirmi beşte e, izleklerini ifadesiyle sözcük yapı sorusu olarak gelmişti. İzlek tema. Peki devam. Aynı düşünce durmadan yinelenmektedir. Evet, burada da basmakalıp ifadelere gönderme yapmış. Doğru cevabımız net bir şekilde iki üçtür, budur. Soruları çözerken seri gittiğimin farkındasınız. Çok yaymıyorum paragraf sorularını çünkü yayıp böyle ballandıra ballandıra anlattığın zaman gözünüzde şu oluyor. Ya bu soru tarzı ne illet bir soru. on dakika oldu, yüz dakika oldu, adam hala bu... Hayır abi, böyle bir algı yok. Böyle bir algı asla oluşmasın arkadaşlar. Bu soruların hepsi on on beş saniyelik sorular. Bakarsın çat cevaba gidersin. Neye bakacağını bilirsen aksi halde uğraş dur, didin dur. Asla ama asla taktiksiz yola çıkmayınız. Paragraf sorularını okuduğunu anlamayla hiç alakası olmadığını biliniz. Paragraf soruları taktikle çözülen sorulardır. Bu her zaman böyledir. E o zaman kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.